Gözden geçir sekmesi, PowerPoint'te metin düzeltme ve yazım hatalarını düzeltme gibi işlemlerde kolaylık sağlayacak seçeneklerin yer aldığı bir sekme arkadaşlar. Ayrıca sunum içerisinde herhangi bir açıklama yapma, silme veya açıklamalar arasında gezinmek istiyorsak yine açıklamalar grubundaki komutları kullanabiliyoruz. Başlık slaydına herhangi bir açıklama vereceksek yeni açıklama düğmesini tıklıyoruz. Başlık slaydı şeklinde bir açıklama yazıyoruz. İkinci slayda gelip arkadaşlar yine açıklama ekleyelim. Buraya da ikinci slide şeklinde bir açıklama ekledik. Slaytlar arasında gezinmek için arkadaşlar önceki ve sonraki ifadelerini tıklayabiliyoruz. Slaytlardaki arkadaşlar açıklamaları silmek için sağ tarafta açılan pencereden çarpıya basacağımız gibi sil komutunu da kullanabiliriz.